Merhaba çocuklar, Türkçe dersine hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü Türkçe dersimizde Türkçe kitabımızda sayfa elli altı ve elli yedideki alıştırmaları yapıyoruz. Bugünkü konumuz heceler konusu. Sayfa elli altıyı önümüze açtık. Çalışalım kısmına hep birlikte bakıyoruz. Aşağıdaki cümlelerde kaç sözcük ve kaç hece olduğunu yanlarına yazalım. Birinci cümlemize bakalım çocuklar. Melis yine çizgi film izlemeye daldı. Şimdi sözcük ve hece sayısı birbirinden farklıydı çocuklar. Sözcük demek bir cümle içerisinde geçen her bir parçacık demekti. İsterseniz önce bu cümledeki sözcükleri sayalım. Melis, bu birinci sözcüğüm. Yine çizgi film izlemeye daldı. Yani sözcük sayım kaç çocuklar? altı. Kutuya altıyı yazdım. Hemen yanında ise benden hece sayısını istiyor. Çocuklar, bu haftaki konumuzda bol bol tekrar ettiğimiz gibi hece ağzımın tek bir hareketiyle ağzımdan çıkan harf ya da harf topluluğuydu. O yüzden bu cümleyi hecelerine ayırıyoruz. M, lis, y, ne, çizgi, film, iz, le, me, ye, dal, dı. Çocuklar, hece sayısını bulabilmek için kısa yoldan ne yapabilirdim? Neleri sayarak hece sayısına ulaşabilirdim? O cümle ya da kelime içerisindeki ünlü harfleri sayarak çocuklar. Biz burada tek tek hecelerini ayırdık ama ünlü harfleri sayarak da aynı cevaba, yani on üç cevabına ulaşabilirdik. Demek ki birinci cümlemizde sözcük sayısı altı, hece sayısı ise on üç. İkinci cümlemize geçelim. Öğrenciler bahçede sıra oldular. Bu cümledeki sözcük sayısı kaçtır çocuklar? Her bir parçacığı birlikte sayalım isterseniz. Öğrenciler bahçede sıra oldular. Yani bu cümledeki sözcük sayısı dört. Şimdi geldim hece sayısına. İster tek tek yukarıda yaptığımız gibi hecelerine ayırırsın. İstersen bu cümledeki ünlü harfleri tek tek sayarsın. Ö, ren, ci, ler, bahçede sıra oldular. Toplam kaç hece var çocuklar burada? on iki. Üçüncü cümlemizle devam ediyoruz. Bir gün okula giderken önüme bir kedi çıktı. Buradaki sözcük sayısını bulalım çocuklar. Her bir parçacığı sayıyoruz. Bir gün okula giderken önüme bir kedi çıktı. O zaman bu cümlede tam sekiz tane sözcük ya da kelime vardır. Şimdi hecelerini ayıralım, ayıralım ve hece sayısını bulalım. Bir gün okula giderken önüme bir kedi çıktı. Kaç tane hece saydım çocuklar? Ya da bu cümle içerisinde kaç tane ünlü harf vardır? on altı. Ünlü harflerin alfabemizde sekiz tane olduğunu ve bu ünlü harflerin A, E, I, I, O, Ö, U, Ü olduğunu hatırlıyoruz değil mi çocuklar? O yüzden bu cümledeki bu ünlü harflerin sayısı on altı. Bir sonraki cümleme geçiyorum. Emre'nin yaptığı resim yarışmada birinci oldu. Sözcük ya da kelime sayısını bulalım. Emre'nin yaptığı resim yarışmada birinci oldu. altı tane sözcüğüm. Hece sayısını buluyoruz hep birlikte. Emre'nin yaptığı resim yarışmada birinci oldu. Sayın bakalım kaç hece var burada? on yedi hece çocuklar. Bir sonraki cümlemize geçiyoruz. Teyzemi çok özledim. Kısa bir cümle aslında bu. Kaç tane sözcüğümüz var? Teyzemi çok özledim. Üç tane sözcüğümüz ya da kelimemiz var. Hece sayısını buluyoruz hep birlikte. Tey, ze, mi, çok, özledim. O zaman kaç hece var burada? Bir say bakalım. Yedi hecemiz var çocuklar.
Sayfa elli yedi ile devam ediyorum. İkinci sorumuz. Su damlacıkları içindeki heceleri kullanarak anlamlı sözcükler oluşturalım ve bunları bulutların içine yazalım. Çocuklar burada bu su damlacıklarının her birinde bir hece var. Mesela birincisinde hangi heceleri görüyoruz? Val, kah, tı. Bunları öyle bir yerleştirmem lazım ki anlamlı bir sözcük oluştursun. Sizce hangi kelimeyi oluşturuyor bu heceler? Kah, val, tı. Evet, birinci sözcüğüm bu. Bulutumun içine yazdım. İkinci buluta, daha doğrusu ikinci su damlalarına bakalım. Hecelerim D, Y, H. Bunları nasıl bir sıraya koyarsam anlamlı bir sözcük olur? H, D, Y. Bir sonraki su damlalarına bakalım. Lu, tum, tu. Bu heceleri nasıl bir sıraya koymam lazım çocuklar? Tu, tum, lu, tutumlu. Tutumlu, fazla para harcamayan, parasının kıymetini bilen demektir. Tutumlu. Bulutumuzun içine yazdık. Sağındaki su damlalarına bakalım. Hecelerim neler? Y, san, dal. Bunları nasıl birleştirip nasıl bir kelime oluşturmam lazım? San, dal, ye. Sandalye. Bulutumun içerisine yazdım. Sol alttaki su damlalarına bakıyorum. Kom, lar, şu. Bunları sıraya dizmem lazım. Doğrusu ne? Kom, şu, lar. Bulutumun içerisine yerleştirdim. Ve son örneğim ven, di, mer. Bu karışıklığı çözmem lazım. Nasıl bir sıraya koymam gerekiyor bu heceleri? Mer, di, ven. Böylelikle çalışmamızı tamamladık. Heceler konusuyla ilgili bu alıştırmamızı tamamladık çocuklar. Umuyorum ki konu güzelce anlaşılmıştır. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.